Aslında her an Allah kulları için mucizeler yaratıyor, her an. Mesele mucizeyi görmektir. Allah'ın kuluna yaptığı her özel muamele onun için özel bir mucizedir. İster Allah bir şeyi öğretmiş olsun, ister kendini tanıtmış olsun, ister kazanması için ona bir imkan verip imtihana tabi tutmuş olsun, hepsi bir mucize, hepsi Allah'tan. Öyle ki Allah ayet-i kerimede yarın şunu şöyle yaparım deme dedi. Yani her an benim takdirimle, yarattığım mucizeyle karşı karşıyasın. Onun için ben yaparım deme. Allah dilemedikçe. Allah dileyecek ki onu yapabilesin. Senin yapabilmen Allah'ın kudreti içindedir. Onun için her anda mucizelerle karşı karşıyayız. Allah'ın özel muamelesiyle, ikramıyla karşı karşıyayız. Mesele bunu görebilmek, bunu fark edebilmek, bunu anlayabilmek. Onun için Hazreti Ali Efendimiz öyle buyurmuştu. Hiçbir şey yoktur ki ondan önce, onunla beraber, ondan sonra Rabbimi görmemiş olayım. Mesele önce onu görmektir. Önce her şeyin sahibini, imtihanın da sahibini, kimden, nereden gelirse gelsin, o muamelenin sahibini, muameleyi yapanın sahibini görebilmektir. Ondan önce, onunla beraber, ondan sonra. Ondan önce görmek demek, önce onu görmek. Acaba Rabbim bana ne demek istiyor, bana neyi öğretmek istiyor, benim ne yapmamı istiyor dediğinde bu öncesiydi. Onunla beraber o muameleyi yapan kim olursa olsun, onun Rabbi var. Onu varlıkta tutan, kayyum olan, hay olan, diri tutan Rabbi var onun. O dilemezse o hareket edemez. O konuşamaz. O onu yapamaz. Dolayısıyla Allah ona ondan daha yakın, onu çepeçevre ihata etmiştir. Allah dilemedikçe o dileyemez. O yapamaz onu. Gücü buna yetmez. Onunla beraber görür. Bir de ondan sonra. Evet, sonuç itibariyle Allah'ın kendisinden ne istediğini anlayıp öyle muamele ettiğinde bir de evet ondan sonra sonucu Allah ile görünce, Allah ile anlayınca, neyi kazanıp neyi kaybettiğini anlayınca, evet, bir de ondan sonra Rabbini görmüş olur. İnşallah hep beraber öyle yapacağız. Her konuda, her yerde, her zaman önce Rabbimizi, mülkün sahibini, nimetin sahibini ya da musibetin, belanın, imtihanın sahibini göreceğiz. Görüp Rabbimiz bizden nasıl istiyorsa, nasıl seviyorsa öyle yaparız inşallah.